Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte penguen yapacağız ve penguenleri kutuplara göndereceğiz. Nasıl yapacağız? Ben sizlerden iki tane fazla yumurta kolisinden siyaha boyamanızı ve onları saklamanızı istemiştim. İşte onlarla yapacağız. Başka neye ihtiyacımız var? Ben bir parça simli eva kullanacağım. Ayaklarını ve burnunu yapabilmek için. Siz isterseniz turuncu karton ya da A4 kağıdı turuncuya boyayarak da kullanabilirsiniz. Çok küçük bir parça yeterli. Ve gövdesini yapmak için ben beyaz eva kullanacağım. Siz yine A4 kullanabilirsiniz. Gözlerini yapmak için küçük gözler kullanacağım ben, oynar göz. Ama yine A4'ten küçük gözler çizip yapıştırdıktan sonra hemen ortasına iri noktalar yapıp içini boyayabilirsiniz. Onlar da çok tatlı gözler olacaktır eminim. Ve bir de ben strafor parçası kullanacağım. Kutupları yapabilmek için. Ama evinde olmayan olabilir. Şöyle yapabiliriz. Koliyi kesip şu kadar bir parçası, iki tane şu kadar parçayı üst üste yapıştırırsanız bu kalınlığı elde etmiş olursunuz. Bir de bunun yarısı kadar iki parçayı yapıştırıp hemen onun kenarına birleştirmenizi isteyeceğim kutuplar yapabilmeniz için. Ben ne yapacağımızı hemen anlatıyorum ve ardından bitmiş halini gösteriyor olacağım size. Hadi başlayalım.